Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün Ankara Altındağ'dayız. Ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyi firmalarından birine, bir lezzet durağına konuk olduk. Mürşitoğlu Dönerci İsmet Usta'yla birlikteyiz efendim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Mürşitoğlu döneri, mangalı, lezzetleri izleyicilerimize tanıtacağız. Ama önce bir usta olarak bin dokuz yüz seksen yediden bu yana e, yapmış olduğunuz lezzetlerle, bugüne kadarki deneyimlerinizle, lezzetlerinizle, farkınızla sizleri tanıyalım efendim. İsmet Usta kimdir?
İsmet Usta Sivas İmranlı, bin dokuz yüz altmış dört doğumlu. bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri de İstanbul'da e, bu işin arka mutfağında yetişen ve bin dokuz yüz seksen yediden de bu yanı Ankara'da, Altındağ'da e, bu gıda üzerinde, döner üzerinde, mangal döner üzerinde bilakis müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Evet ustam, zaten burada e, tabii sektör tecrüben çok önemli. İşin mutfağından yetişmiş olman, hala da devam ediyorsun.
Evet. Evet.
E, burada bizzat işin başındasın, sen gene çalışıyorsun ama aynı zamanda işletmecisin de.
Evet. Evet.
Biraz e, bu lezzetin dünden bugüne, seksen yedi yılından bugüne bu lezzeti değiştirmeden, bunu, e, bu damak tadını koruyarak nasıl geldin?
Yani e, burada bütün her şey ustalıkta tabii, aldığın malda, kalitede önemlidir. Yani alacağınız malı ve kaliteyi, eti düzenli alacaksınız. Onu da işlerken zihninizde kötü şeyler kullanmadan onu en güzel şekilde sunacaksınız.
Evet.
Bunu işleyip sunduğunuz zaman tat kendiliğinden oluşuyor zaten. Müşteriniz de kendinden oluşuyor. Yani o tadı, o damak tadını alışan insanlarımız, müşterilerimiz onu bir tattı mı bir daha vazgeçemiyor.
Vazgeçemiyor zaten, müdavimi oluyor.
Evet.
Şu an burada zaten görüyoruz onlarca müşteriniz var. Biri gidiyor, biri geliyor.
Evet.
Bu başarıyı da lezzete ve damak tadına borçluyuz. Tabii ki kalite çok önemli. Amasya'dan etimi alıyorum ve kasabım çok özel. Ee, istediğim gibi yapıyor.
Evet.
Yıllar boyu değiştirmedim dediniz. Bunun da etkisi var.
Evet, yani et çok önemlidir. Et doğada hayvanın birebir besi olarak değil. Şimdi besiyi her türlü e, insanlar yapmaya başladı ama bunu ticari amaçla farklı şekillere koymaya başladılar. Fakat bu bazen olumsuz, bazen de olumlu. İyi yapanlar olumlu ama kötü işi ticareti para kazanmak amacıyla sadece olumsuz etki yarattı. Oysa doğada beslenen e, hayvan e, her şekliyle hiç e, Tabi bir şekilde masaya doğal olarak sunuluyor.
Olduğu gibi doğal, e, güzel, mis gibi bir eti oluyor.
Evet.
Tabii ki doğal ortamda,
Etin kendi has özelliğini, etin kendi has özelliğini kaybettirmeyeceksiniz.
evet,
Yani bir katkı şu bu vesaire konmasına gerek yok. Onun kendi tabi kokusu zaten her şeye değiyor.
değiyor. Ustam biraz da konumumuzdan, buranın fiziki konumundan bahsedelim. Neredeyiz? Kaç metrekarelik bir alandayız? Arkamızda bir sürü çalışan arkadaşlarımız var.
Evet.
Kaç kişiyle çalışıyoruz?
yedi kişiyle çalışıyoruz. Biz Ankara'nın e, merkezindeyiz. Yani Ulus'a e, beş yüz metre, Ankara S S K Hastanesi'ne üç yüz metre, karşımızda da M K Hastanesi.
Hı hı.
Yani e, konum olarak merkezde, merkezde sayılır.
Gerçekten merkezdeyiz.
Eski yerleşim biriminin ta ortasındayız.
Ortası. O, evet ve çok şirin bir yerdesiniz. Ee, küçük ama şirin.
Teşekkür ederim. Evet.
Buraya gelip burada öğlen yemeğimizi, akşam yemeğimizi, sabah kahvaltıda çorbamızı e, rahatlıkla burada yiyebiliriz ama dışarıya da zannediyorum ki sipariş de götürüyorsunuz.
Sabah, evet. Evet.
Sipariş de alıyorsunuz, götürüyorsunuz.
Evet. Evet, dışarıya da siparişlerimiz oluyor. Gelen telefonlara e, işte bu artık teknoloji çok gelişti.
Evet.
Her yönüyle o şekilde gelen siparişlere cevap veriyoruz.
Gerek internetten gerek telefonla e, yiyemeyeceğimizi başkasına yedirmiyoruz, onu söyleyelim ve soymayacak yere de götürüyoruz.
Yani, evet. Evet. Kesinlikle zaten zaten şu var benim tezimde, yani e, gözünüz aldanabilir, cebiniz de aldanabilir ama mideniz asla aldanmaz.
Değil mi? Şimdi az önce yedik, döneri yedik.
Evet.
Hem bir kere mangalda olmasının verdiği ayrı bir tat. Hem gerçekten yüzde yüz bildiğimiz güvenebilir bir et ve sizin gibi bir usta elinden çıkması tabii ki.
Evet.
Ben mutlaka Ankara'ya gelindiğinde buraya uğranması gerektiğini düşünüyorum. Benim fikrim bu. Size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum T R T.
Bizleri burada ağırladığınız için başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Son olarak Lezzet Durağı izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Vallahi eğer bir döner yemek isterlerse gelip İsmet Usta'dan, Mürşitoğlu Kebap'tan, mangal dönerinden tatmalarını isterim. Bir daha bırakamayacaklarını taahhüt ediyorum.
Taahhüt ediyoruz ama sadece mangal döneri değil. O Sivas'ın meşhur Sivas köftesinin de tadına baksınlar.
Sivas köftemizde.
Sivaslılar özellikle eminim ki ben hasret kaldıklarını düşünüyorum bu bölgedelerse. Burada çünkü Sivas köftesi yapan, bu şekilde yapan çok az yer var.
Evet.
E, döner zaten burada artık meşhur oldu, bir marka oldu.
Evet.
Mürşitoğlu Döner bir marka zaten.
Teşekkür ediyorum.
Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım lezzetleriniz bozulmaz. Yıllar boyu bu lezzette devam edersiniz.
Umarım, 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 umarım.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Ankara Altındağ'dan döneriyle, köftesiyle sektörünün en iyilerinden biri olan Mürşitoğlu Mangal Döner lokantasından seslendik. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez C E O'larına bırakıyoruz.